Bize doğru geliyor galiba. Beyler helikopter geliyor.
Bizim helikopter.
Çok iyi attım. Abi çok iyi attım. Böyle bir bayıltma yok. Hayatımın en iyi bayıltmasından. Aldım aldım aldım. Adamı yakacağım, bir dakika, sıkmayın sıkmayın.
Bunun tekerleği yarım aracı abi.
<laughs> Gitti bir. Çok güzel. Tamam, G G. Gittiler. Bir al. Aa, helikopter. Beni duyuyorsan chat'e bir tamam desene peki.
Tamam.
Okey. Lan son Türk demiş tamam diye.
Abi ben yazdım.
He tamam, Lucifer dedi. Lucifer peki sana bir şey sorsam benim YouTube'da kanalım var, abone olur musun dostum? Olur mu?
Abi her şeyde bir abone kasma peşindesin.
<laughs> Adı ne? Adımın aynısı, bir numaranın adının aynısı. Interested.
Yazayım bir. Tam olarak öyle değil ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Payload 2.0 güncellemesini inceliyoruz.
Yazdım.
Çok güzel yeni özellikler ve çok güzel yeni silahlar, helikopter, arabalar geldi. Efsane bir mod.
No.
Çok eğlenceli. Şu beni duyamıyor. Ona no demedi yani, merak etmeyin. Bakalım sizler de sevecek misiniz ve ortaya nasıl bir maç çıkacak hep beraber izleyip görelim. Hadi başlayalım. Adam gelmedi galiba değil mi?
No.
Okey. Garajımızda arabamız var, güzel. Hızlıca lootumuzu yapıp adamları arayalım. Ama bana gelir bir tane.
Açıl kapı açıl.
Ulan kendimi patlatacaktım. Yine atamadım. Çok ileri attım. Nasıl oluyor? Headshot. Abi nasıl?
Abi şu an video çekiyor musun sen?
He? Tamam.
Değil şey ya.
Canı azalmıştır herhalde. Okey. Yeni yeni çözüyorum bunu. Dur bak geliyorum bir dakika, ona bir ben göstereyim.
Evet biliyorum.
Enemies ahead.
Bu arada bu araba da çok efsane ya. Bu araba efsane ötesi bir şey. Bu arabayı alalım hatta.
Pick up. Son Türk neredesin sen? 3 numara. Şu şaban atla. Tamam ya, bulutla gidelim ya.
Vay anasını sen seyirci.
Az bulutla. Adam mı var? Helikopter. Oy iyi vurdun ha neredeyse. Bir versene son Türk. Yeni geleni.
7. Ne?
Arkadaşlar bir göstereyim. Yeni gelen silah.
Geri vereceksin he.
Vereceğim vereceğim, sıkıntı yok. AT4A lazer. Bak bunu böyle açıyorsun abi. Buraya bakıyorsun. Hop buraya. Çok iyi ya.
Abi çok güzel.
Bak. Ben sana vurursam sen ölür müsün?
Ölmem ya.
He canın gider, canın gider oğlum.
Takım arkadaşım tarafında vurulursan ölmem.
Ölürsün ölürsün oğlum. Hatırladım, ölüyorsun. Bak.
Gerek
Oğlum ne? <laughs> Deneyek diye. Ölüyordum. Bak arabaya sıkayım bak. Bak arkam dönük. Arabaya atmadım bilerek.
yok, yanına gitti.
Süper ya.
<laughs>
Al. Al kullan bakalım.
Alayım abim. Mermiyi de alayım abim. Da en iyi bazuka kullanan ben olduğum için.
Lan. Koş. Lucifer kendisini patlattı. Onu başkası öldürdü ama. Lucifer'ın intikamını almamız... Lan bunu buraya kim koydu? Gaza gelmiştim o kadar. Şu şavaniye bak anasını satayım.
Ayı gibi.
<laughs> Oğlum ben önümü göremiyorum ki. Adamlar evde büyük ihtimalle.
Abi. Abi şeyi çalıştırsana. Alevi.
Lan onlar nereden sıktı? Arabada biri vardı.
Anasını.
Aldım, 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 aldım. Bizim adamın kartına koş son Türk. Bizim adamın kartına koş. Adam oyundan çıkmış.
Ya.
Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Şimdi küfretmeyek de ne yapak?
M4'ü alsaydım lan. Bizim adamda hiçbir şey yok. Adam lootlamış çünkü.
Güzel güzel. İyi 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 iyi.
I'm out.
Bak ne yap biliyor
Kardeş ne yap biliyor musun? Sen bize ne yap biliyor musun?
musun? Şu eve sık, eve sık. Arkanı dön, eve sık. Arkanı dön. Bir de dışarıdan izleyeyim seni. Son Türk hadi. Bak bak arkadaşlar, dışarıdan görünüşü de bu şekilde.
Ananın.
Evet, yapamadı. <laughs> Aşağıya tuttun çünkü.
Aynen.
Oha, ne yaptın oğlum? Kaç saat havada kaldı öyle? Çok güzeldi ya.
Abi bir insene.
Atlayın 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 bir.
İnin bir. Binmeyin.
Atlayın bir dakika, bir atla.
Atlayın. Bir şey gösterecektim de.
Şurada bot öldü mü? Şu Şivan o bot öldü mü? Öldürdünüz mü?
Okay.
Öldürdünüz mü lan?
Kap mermileri. <laughs>
Onu ateşle öldürelim diyecektim de. Ya o değil de abi, ben önümü göremiyorum ki arkadaşlar. Bu arabayla önünü görmek çok zor ve kontrolü çok değişik, garip.
Bu şey ya.
Kayıyor. Çok fazla kayıyor.
Aynen.
Çok fazla kayıyor. Adamı yakacağım, bir dakika, sıkmayın, sıkma.
Bunun tekerleri Miramar özel.
<laughs>
Ezdin abi ya.
Oğlum bu gerçek oyuncuydu. <laughs> Bu nasıl? He bu.
Adam öldü. Hadi olur yani. Adam öldü.
Lan adamı yakamadık ya. Bir de gerçek oyuncuydu oğlum. Adam kulaklık takmıyor mu? Ne yapıyor? Sağır olmuş.
Bot gibi oynuyormuş. <laughs> Abi. Bak şimdi. Sprey çekemeyince ben kör oldum. Adamlar arkamdan arabayla gelince ve duymayınca sağır oldum kesin.
Helikopter gördüm ben az önce galiba. Şurada.
Nerede?
İlerliyordu. Uçak sandım da birden. Bu modda uçak olmadığını hatırladım. Burada bir yerde gördüm.
Evet, manyak ya.
Belki de inmişlerdir he. Bakalım bakalım.
Yakıtı basıyorum abi ben.
Güzel, tamam. Ne oldu oğlum az önce?
Abi şey mermisi sınırsız ya.
Şüpşebane bana versene o mermiyi ya. Ay o silahı. İkinci silah. Ay helikopter helikopter. Bize doğru geliyor galiba. Beyler helikopter geliyor.
Güdümlü helikopter.
Çok iyi attım. Abi çok iyi attım. Böyle bir bayıltma yok. Hayatımın en iyi bayıltmasından böyle bir şey yok.
Oo 7.
Adamlar indi arabadan.
Abi güdümlü şeyle vurdum helikopteri var ya.
Yok yok yok. Ben bunu unutamam. Ben bunu unutamam. Şüpşebane onun silahını versene ikinci. RPG yeni olan. Mermisini de atsana. Al ben sana mermi attım. Mermi at bana, mermi at.
Abi Jack, abi bir baygın.
Şurada mermilerin, senin mermilerin. Bir tane de ben yolladım.
Bak abi bak bak ne yapacağım. Bak.
Beni vurmayın da yanlışlıkla. <laughs>
Niye oraya gitti lan o?
Adamlar ne yaptı? Kaçtı mı? Kaçtı ha büyük ihtimalle adamlar.
Bir baygınları var abi.
Kurtarmıştır oğlum.
Kaldırmışlardır da.
Helikopteri aldı manyaklar. Almadılar.
Öttürürüz abi, sorun yok.
Şüpşebane manyak yaka yaka gidiyor.
Çok sabah
<laughs> Yak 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 yak.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
çaldım.
İyi iyi iyi.
Anam.
Gitti bir.
İki gitti abi.
Çok güzel be. Var mı da?
Bir kişi daha var. Var var. Ama yani artık ebesini
Yere yattı o büyük ihtimalle ya. Burada bir yerde yere yattı kesin.
büyük ihtimal. Başka bir şansı yok.
Evlere gitmiş olabilir mi?
Ne?
Evlere gitmiş olabilir mi?
Evler. Oralar abi her zaman sıkıntılı. Yani helikopteri ben tamir ediyorum.
Araba araba. Geliyor lan, geliyor manyak, yaka yaka geliyor.
Ha G G. Gitti o. Arabayı patlatmayın lan.
Kankam gelecek.
Dur patlatalım ya da.
Ne?
Çık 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 son Türk.
Ananı. Helikopter geliyor.
İndiler. Bir aldım. Araba.
Abi burada büyük fight var.
Manyak herif. Millet delirmiş anasını satayım. Yapmayın oğlum, bizi <laughs> kendimizi patlatmayalım. Adam çok hızlı gitti lan. Adam geliyor. Oğlum sana kartları aldırmayacağız. Bunu aklından çıkar. Orada durdum ki acaba? Kesin durmadı ha. Durmuş mu? Göremedim ki. Cık, durmamıştır ki. Son Türk'ü bırakamayacağız. Son Türk oyundan niye çıktı ya AFK? Adam gidiyor gidiyor. Manyak herif. Hadi. Çok iyi ama ya. Çok iyiydi abi. Şurada gördüm bir tane. Adamlar korkuyor artık bizden abi. Son Türk neden oyundan çıktı ki acaba? He, şarjı azdı. Yapma be, son Türk'ü salmamız lazım. Şurada araba görüyorum ben. Bir de dümdüz gidiyor ya bu. Aa, helikopter. Bir tane vurdum. Aşağı atladılar galiba. Helikopter aşağı indiriyor. Sıkma sıkma buradan. <laughs> Manyak bir şey. Helikopter aşağı indirdi aynı. Ay.
Sonunda bir daha baydı. Kaldı bir. Ya da iki. Bilemiyorum artık. Kaldır beni, kaldır beni. Adamın canı az. Arkadaşını kaldırmaya gitti. Oo. Kaldır, kaldır, kaldır. O nerede? Ha, geliyor, geliyor, bak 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 bak. Görüyor mu seni? Çok güzel be. Arkadaşlar şimdi aşağıda, aşağıda iki kişi var şimdi. Bak aşağıda bakıyor. Araba mı geliyor, ne oluyor? Lan rezon verdi, yanlış yere verdi aptal. Kendilerine verdiler. <laughs> Kendileri patlayacak şimdi bak. Soldan gelebilirler ha. Sola dikkat. Şeydeler o. İyi attım aslında. Oo, gönderdi. Bir tane daha gönderdi. Hadi bakayım. Orada başka bir takım daha olabilir ha. Aynen var. Biri daha var orada. Kaya arkasında. Ne bitmek bilmediler ya. Benim mermi de bitiyor. Mermi bitti hatta. M4'ün mermisi de bitecek. Bana mermi getirebileceğim şu şey bana. 5.56 ya da o RPG mermisi. Lan alan geldi.
Öldüler. Medkit'im yok. Medkit'im yok. Medkit'im yok. Şüpşebane var mı medkit? At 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 at. Medkit at. Medkit at. Medkit at. Hemen at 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 at. Ya böyle bir olmamalıydı ya. Şüpşebane al. Sis attı. Var mı sende de? Kaldır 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 kaldır. Yapacak bir şey yok. Kaldır. Öldük bu arada arkadaşlar. Çok kötü öldük ya. Bas medkit'i bas. Medkit'i basmadı. Ölmeyeyim. Araba var aşağıda. Arabaya koş direkt. Arabaya koş koş koş. Şu adamlardan almam lazım ya. Yapma ya. Çok kötü sıkar. Ya sen de alanda değilsin ki. Ya bu herifteki eğim nasıl bir eğim abi? Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Umarım zevk almışsınızdır. Böyle bir şey yeni harita ve yeni payload modu 2.0. Yani elimden geleni yaptım. Elimizden geleni yaptık diyebilirim açıkçası. Adam iyi oynadı. İnatçı çıktı. Alana girmedi. Bizi bekledi. Bizi öldürdü. Öldürmeyi başardı en azından. Eğimi güçlüymüş. M4'ünde neler takılı tam. Lazer takılı bak, bilmiyorum yani. Yani hiç sekmiyordu neredeyse silah. Benim nasıl 3x'te sekiyor, adamın silahı sekmiyor. Ve hangi dürbünle acaba bakıyordu? Diyecekken 6x takılıymış. İlginç, güzel eğimi varmış. Tebrik ediyorum abi. Başka bir şey de demeye gerek yok, uzatmaya gerek yok. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar bunu göstermeden de edemeyeceğim. 4. olduk. Son Türk'ün bir kill'i varmış. Lucifer kill almadan direkt öldü zaten. Rastgele gelen bir arkadaşımızdı. Şüpşebane'nin 539 hasarı var. Fakat kill'i yok. Şanssız bir şekilde. Benim ise 13 killim, 1347 hasarım var. Çok efsane bir maçtı. Tekrar tekrar söylüyorum. Daha fazla payload modunda video istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benimle oynamak istiyorsanız yorumlarda ID'nizi bırakmanız ya da isminizi yazmanız yeterli. Aranızdan 3 kişiyi seçeceğim ve onunla payload modunda oynayacağım. Haberiniz olsun. Yorumlara ID'ni ya da adını yaz, oyuncu adını, like at, yorum bırak, abone değilsen abone ol, tümünü aç. Kendine çok iyi bak, hoşça kal.